Evet işte çok güzel bir gün. Amasya Çocuk Evleri Sitesi Müdürlüğü'nden izine geldim. İzindeyim şu an. Kendi evimdeyim. Çok mutluyum. Koronavirüsü geldi.
Aferin, kimse doğru okuma.
Artık ben de koronavirüsünden korkuyorum.
Ben korkuyorum.
Koronavirüsü bizim hayatımızda beklentisiz karartılıyor. Ve koronavirüsün yüzünden artık birçok okullar tatil edildi.
Okula böyle.
Tatilin edilmesinden bazı öğrenciler çok seviyorlar. Bazı öğrenciler okuyamaz hale geliyor. Artık bu işe çare bulunması lazımdır gereğine.
Burada ben varım, ben alıştırırım her şeyi. Nasıl yemek yapılır, nasıl